Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz manyetik seti açacağız.
Aslında dün açmıştık arkadaşlar bunu.
Evet.
Şeyini yapbozunu yapmıştık, puzzle'ını. 112 parça, bir sürü parçası var.
Bir sürü aktivesi.
Evet, bir dakika Eylül. Normalde 47 parça manyetik seti varmış. Toplam 112 parçadan oluşuyor. Puzzle'ını yaptık. Geri kalanlarını da bugün yapacak kızlar.
Ben düşündüm ki şunları yapabilirler tabii. Şunları yapabiliriz diye düşündüm. Böyle kağıtı var ya, onun kağıtı.
Kağıt.
Evet, kağıt değil kağıtı.
<laughs> Kağıdını, evet. Hepsinin resimleri var. Üzerine yapıştıracaklar arkadaşlar.
Evet, yapalım.
Arkadaşlar burada da annem bir kere almıştı Kerem'den. Çok güzeldi ama aynısını bunda da çıktı.
Arkadaşlar bunlar çok güzel, çok şey mesela
Değil mi? Değil mi
Evet
büyükler için,
anne?
anneciğim.
Belinay için. Yaptık bunu dün.
Hangisini yapmadınız?
Böyle yapalım yani bir sürü var da.
Şunları, evet. Bir tanesini seç, yapıştır Eylül. Yapıştırın.
Bunu yapalım. İki tane yapabiliriz bence. Zaten kısa.
Tamam, buraya mı yapıştıracaksın? Ha, böyle duruyor mu bu? Hayır. Ha, üzerine koyacaksın.
Durmuyor.
Böyle. Dur bakalım Belinay.
Ben koyacağım.
Koy. Bunlar, şimdi bunları seçeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın, bir sürü şekiller var.
Belinay.
Bütün emoji, el şeklinde olan emojilerin hepsi var.
Gel.
Ondan sonra 9'a kadar değil mi Eylül sayılar? 9'a kadar sayılar var.
İşte 47 tane aktive, 47 tane sayı var toplam.
Çok heyecanlıyım. Kerem, nay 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 nay.
Bakalım bakalım.
<laughs> O ne Belinay? Nasıl bir şeymiş o?
Belinay tarzı.
Nay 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 nay.
Nay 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 nay.
Ayırdın mı Eylülcüğüm?
Evet galiba hepsini zaten burada çok yok. Hadi başlayalım şimdi.
Bunu mu yapacaksınız şimdi?
Buldum bile.
Evet.
<laughs> Elime ilk geleni.
Tamam, o zaman Belinay'a ver. Hay hay, Belinay'a ver. Ver Belinay yapıştırsın.
Belinay bul bakalım hangisi o.
Al Belinay. Buraya yapıştıracaksın anneciğim.
Oraya yapıştıracağım resmin üstüne.
<laughs> O nasıl bir sesler ya?
Hadi bul bakalım.
Arkadaşlar Belinay'la...
Koydum.
Sıra bende.
Tamam. Altını da koy Belinay.
Koymamış daha ya.
Dur, altını koyacak. Yaklaştırayım mı sana?
Allah.
Döndür bana. Oy düştü.
Kalsın kalsın hadi.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar bakın, Belinay bir tanesini yapıştırdı.
Evet, ben şimdi aldım hangimi?
Sıra bende arkadaşlar.
O hangisi? Aa, evet.
Ben de şunu yapıştırayım.
Belinay sen de öbürünü yapıştır anneciğim. Aa evet, buldun vallahi Belinay.
Bakalım. Bul.
Yapıştır bakalım.
Üstünü de buldum. Bulmuş ya.
Bulmuş. <laughs> Yapıştır onu da Belinay.
Allah'ım ya.
Ay.
Aferin kızıma. Aferin Belinay'a. Altını da yapıştır anneciğim. Yapıştır kızım.
Evet. Aferin kızıma.
Şimdi bunu yapalım mı? Bir de bunu yapalım.
O ne ki? Ha, arkası.
Bu da aynısı.
Bunlar ne peki Eylül? Şunlar.
Bunlar işte sayıyorlar. Buna göre rakamlar mesela 10 tane varsa atıyorum bunu onu yapıştırıyorlar.
<laughs> Abla sıra sende. Bulamaz ki, bilemez ki, bilemez.
Orada burada tutuyor zaten.
He, onları Belinay yapamaz ama bu yapıştırmaları yapabilir.
Çarpma işlemi, bölme işlemi falan da var arkadaşlar bunda.
Anne, şurada bir kuşum cikcikli ya.
Evet.
Evet, o da bizim sesimizi duydu. Beautiful kızım.
Bak kızım, gel kızım, gel tatlım.
Bunlar da anne mesela 4 ile işte şunu çarpıyorsun, bunu çarpıyorsun, bunu yapabiliyorsun.
Anladım, anladım. Aha, anladım. Artı eşittir, anladım. Bütün hepsi var, tamam.
Tamam, kaldırıyorum bunu.
Şimdi bunu kaldır. Böyle keşke dursa üstünde, değil mi? Ama durmuyor maalesef.
Ama işte
Evet, keşke ya.
bunu.
Öbürünü bunu.
Şimdi başka
Tamam, dur. Dur Belinay, bak şimdi ablan tekrar koyacak. Hadi sen bul bakalım bunun parçalarını.
Hadi bul bakalım diskocuyu.
bulurum da bulurum. Bundan,
Diskocunun altını bul bakalım.
Evet.
bunu bulurum.
Bak.
Hadi bul.
Evet.
Kafasını buldum.
Aferin. Aferin, yapıştır hemen.
Bakayım al.
Altı da şu galiba.
Evet.
Galiba bunun altı yok.
Üstüne tak anneciğim.
İlk önce kafasını.
Hadi tak bakalım. Çevireyim mi sana?
Evet, çevir.
Taktın mı anneciğim?
Taktım.
Aferin. Altı nerede?
Burada.
Tamam, onu da tak. Tak bakalım.
Altı o değil.
O değil mi? Hangisi altı?
Karış, yani şu elinde tuttu.
Ha, buymuş bak altı Belinay.
<laughs>
Onu da tak anneciğim. Dikkatli ol, kaymasın. Aferin. Tamam, oldu. Şimdi öbürünü Eylül yapsın.
Sıra bende mi?
Hadi yap anneciğim.
Şu galiba.
Abla sen. Evet,
Evet, o zaten galiba değil
Bu.
bulamaz ki, bulamaz ki,
de o. Şöyle tutun da tam göreyim.
Üstü, altı da bunun içinde.
bulamaz.
Şöyle hemen bakıyoruz, bakıyoruz.
Buldun mu Eylül onun altını?
Evet,
Evet.
Tamam.
buldum. Bu bunun üstü.
Onu da tak. Arkadaşlar bakın ne kadar tatlılar.
Ben kafasını buldum.
Şu çok güzelmiş. Favorim oldu.
Evet.
Day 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 day.
Onu da yapıştır Belinay. Onu da yapıştır, öyle gösterelim arkadaşlara.
Evet, tam gösterelim. Ve çok aktivitesi var.
Aa, şapkası da kırmızıymış bak onun.
Evet.
Altı nerede?
Artı abla.
Ha, buradaydı.
Bu oh.
Daymış. Daymış.
Yapıştır bakalım onu da.
Yapıştırdım.
Evet. Şöyle biraz kaydı. Arkadaşlar bakın ne kadar tatlılar.
Bir tane sizim atacağım.
Gördünüz mü? Gerçekten çok tatlılar arkadaşlar.
Anne, kağıdın üstüne bir tane çizim atacağım.
Hepsi birbirinden güzel. Renkleri de çok canlı. Tamam anneciğim, hadi artık vedalaşalım. Sen tekrar oynarsın.
Evet Belinay, gördün mü anneciğim bak.
Renkleri çok tatlı, çok canlılar gerçekten.
Evet.
Böyle ışıl ışıllar.
Anne ben hangisini beğendim biliyor musun?
<laughs>
Şunu en çok
Kırmızıyı mı moru mu? Ha, moru.
Mor benim favorim arkadaşlar.
moru. Ben kırmızıyı beğendim, pembeyi beğendim.
Ha, şimdi de kanalımıza bay bay yapalım.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Aşağıya yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.